Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Kaşgar Spor OKULU'NDAKİ 8 hoca tutuklandı. Özgür Asya Radyosu'nun bildirdiğine göre Doğu Türkistan'daki Xinjiang Polis Teşkilatı arşivlerinden ele geçirilen bilgilerin sızdırılmasının ardından yapılan araştırma sırasında Kaşgar Spor Okulu'ndaki milli kadrodan atletizm hocası Adil Tursun, Amir, Osmancan, Kaysercan, tekvando ustası aynı zamanda antrenör Abdüşkür ve matematik hocası Eskercan, idari bölümde çalışan Nurmehmet Yasin'in 2017 yılında başlayan büyük çaplı keyfi tutuklamada toplama kampına alındığı öğrenildi. Bilgilere göre Kaşgar Spor Okulu'nun eğitim kadrosunun yarısından fazlası Çinli öğretmenlerden oluşuyor ve yaklaşık 60 çalışanı bulunuyor. Buna göre tutuklu olan Uygur hocaların sayısı okul kadrosunun %20'sine tekabül ediyor. Ayrıca radyo muhabirlerinin araştırmaları sırasında Kaşgar Şehir Su İdaresi'nden Mehmet Ali Vahap dahil 6 kişinin tutuklu olduğu ve su idaresinde milli kadrodan %15'inin hapishanede olduğu ortaya çıktı. Yeni sızdırılan Xinjiang polis belgelerine göre mahkumların çoğunun tutuklanma nedenleri cinayet veya hırsızlık gibi tipik suçları içermiyor. Bunun yerine terörizm, kökten dincilik veya geleneksel olarak siyasi muhaliflere karşı kullanılan kavga çıkarmak ve sorun yaratmak gibi belirsiz suçlamalarla içeri alındığı görülüyor. Elde edilen bilgilere göre Kaşgar Spor Okulu öğretmenlerinin gözaltına alınma sebebinin sosyal platformlarda yasa dışı paylaşımda bulunmak olduğu aktarıldı. Avrupa Parlamentosu Çin'in soykırım suçunu tanıdı. 9 Haziran 2022 tarihinde Avrupa Parlamentosu'nda yapılan oylamada vekiller Avrupa Birliği ve üye ülkelere vahşeti sona erdirmek ve işlenen suçların sorumluluğunu sağlamak için Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi uyarınca gerekli tüm adımları atma çağrısı yaptı. Oylamada Çin'in Uygurlara yönelik eylemlerinin insanlığa karşı suç teşkil ettiği ve soykırım riski taşıdığı savunuldu. Avrupa Parlamentosu'nun Strasbourg'da toplanan genel kurul oturumunda geçen ayın sonunda Çin'in Doğu Türkistan'daki polis arşivlerinden basına sızdırılan dosya ve fotoğraflarla ilgili hazırlanan karar tasarısı görüşüldü.
Oturumda söz alan vekiller, tasarıda Çin'in eylemlerinin insanlığa karşı suç ve Uygurlara karşı soykırım riski taşıdığının altını çizdi. Vekiller Avrupa Birliği ve üye ülkelere vahşeti sona erdirmek ve işlenen suçların sorumluluğunu sağlamak için Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi uyarınca gerekli tüm adımları atma çağrısı yaptı. Polis kayıtlarının Uygurların mağduriyetini her zamankinden fazla ortaya koyduğunu aktaran vekiller, sözde eğitim merkezlerinde toplu keyfi gözaltılar, işkenceler, çocukların ebeveynlerinden zorla ayrılması, köle işçiliği ve dijital izleme sistemi gibi etnik, kültürel ve dini kimliği ortadan kaldırmaya yönelik baskıların gözler önüne serildiğini kaydetti. Genel Kurulda onaylanan Avrupa Parlamentosu kararı üye ülkelere tavsiye ya da çağrı niteliğinde oluyor ve üye ülkeler için hukuki bağlayıcılığı bulunmuyor. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin 24 Mayıs'ta polis kayıtlarıyla ilgili basına sızdırılan belgelere ilişkin soruya verdiği yanıtta, bahsettiğiniz Çin karşıtı güçlerin Çin'i karalamaya yönelik çabalarının son örneğidir. Bunlar eski hilelerin tekrarından ibarettir. Dedikodu ve yalanlar yayarak dünyanın vereceği hükmü gölgeleyemezler. Xinjiang'da istikrar ve refahın olduğu, orada yaşayanların da hayatlarından gayet memnun ve mutlu olduğu gerçeğinin üzerini örtemezler ifadelerini kullanmıştı. Gözlemciler Çin soykırım suçunu gizleyemez. Yaklaşık 3 ay önce Doğu Türkistan'daki Xinjiang Polis Teşkilatı arşivlerinden ele geçirilen ve uzmanlar tarafından incelendikten sonra sızdırılan belgeler uluslararası toplumda infial yarattı. 2018 yılında toplama kampına alınan Uygurların fotoğrafları ve tutuklanma nedenlerinin yanı sıra Doğu Türkistan'da hangi cezaevinde ve hangi kamplarda tutulduğu, kaç yıl hüküm giydiğine dair veriler, polis protokolleri ve karanlık odalarda silahlanmış polis eşliğinde gerçekleşen sorgu anına ait görüntüler ortaya çıkarıldı. Çin'in Doğu Türkistan halkına yönelik baskıcı, soykırımcı, İslam karşıtı ve Müslüman karşıtı politikaları uluslararası toplum tarafından şiddetle eleştirilirken, rejim yönetimi düzenlediği çeşitli basın toplantısında ABD'yi suçlayarak soykırımı yalanlamaya ve gizlemeye çalışıyor. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian 7 Haziran 2022 tarihinde Pekin'de düzenlediği olağan basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Phoenix TV muhabirinin Çin'deki eski bir ABD diplomatı tarafından ABD hükümetinin Doğu Türkistan kozunu öne sürmesi hakkında sorduğu soruya yanıt veren Zhao Lijian, kurnazca tavır sergileyerek soykırım ABD tarafından uygulanmış bir yalandır ama buna inanmayabilirsiniz. Çin tarafı ABD'yi Xinjiang meselesi üzerinden Çin'i yıpratmaya çalışmayı bırakmaya çağırıyor dedi.
Gözlemciler, uluslararası toplumun Doğu Türkistan'daki gerçek durumdan haberdar olduğunu ve Çin'in Doğu Türkistan'daki acımasız baskısını soykırım suçu olarak tanımladığını, Çin'in de bunun farkında olduğunu, nitekim bu gibi basın toplantılarının da son dönemlerde arttığını ve en son sızdırılan Xinjiang polis belgelerinin Çin'in sistematik soykırım suçlarının kanıtı olduğunu, Çin'in artık işlediği insanlık dışı suçlarını yalanlarıyla yanıltıcı ve kelime oyunu yaparak gizleyemeyeceğini kaydetti.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.